Baba sevgisinin yerini tutan hiçbir şey yoktur. Benim adım Julian. Sri Lanka'da doğdum. Babam küçükken bizi terk etti ve bir daha geri dönmedi. Dedemler beni Hindu olmalarına rağmen Hristiyan okullarına gönderdi. Gecenin 4'ünde uyanıp putlarıma ibadet ederdim. Epilepsi hastasıydım ve Hindu tanrılarından şifa isterdim. 16 yaşındayken Hindistan'ın en ünlü gurularından birinin müridi oldum. Onu 9 yıl takip ettim. Sonunda sahtekar olduğu ortaya çıktı. Annem tanımadığım bir adamla evlenmemi istedi. Adam zengin olduğumuz için benimle evlendi. Beni çok döverdi. Hatta hamile kaldığımda bile dayak yediğimi hatırlıyorum. Ailem Sri Lanka'daki savaştan sonra mal varlığını tüketince eşim de beni ve çocuklarımı terk etti. Ailem boşandığım için beni suçladı ve onlar da beni terk etti. Param yoktu. Çalışamıyordum. Hindu tanrılarım beni yüzüstü bırakmıştı. Sonra Hristiyan bir komşum beni kiliseye davet etti. Bana İsa'nın yardım edebileceğini söyledi. Kiliseye gittim ve pastör İsa'nın "Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm" sözlerini okuyordu.
Gözyaşlarımı tutamadım ve Mesih'i kabul ettim. Tanrı bana öğretmen olarak iş bulmamda yardımcı oldu. Başka bir ülkede çocuklarımı geçindirmek için çalışıyordum. 1990'da Mesih'i kabul ettiğimden beri ise hiç epilepsi nöbeti geçirmemiştim. Rab bana hiçbir zaman tecrübe etmediğim baba sevgisini verdi. Benim için kendisini kurban etti. İsa Mesih beni gelecekle ilgili korkularımdan özgür kıldı. Bunun için Oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz.